bir ikinci Sınıf Biyoloji Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa kırk altı. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir ikinci Sınıf Biyoloji Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa dört yüz altmış bir. Bitkilerde sklerenkima dokusunun temel işlevi nedir? Açıklayınız. Cevap, sklerenkima hücreleri çeperlerinde lignin birikimi nedeniyle çok sert olan destek elemanlarıdır. Bitkinin uzamasının durduğu kısımlarda bulunur ve çoğunlukla cansızdır. Sklerenkima lifleri ve taş hücrelerinden meydana gelir. Sklerenkima lifleri uzun, ince ve gruplar halinde, taş hücreleri ise kalın ve düzensiz olarak bulunur. İkinci aşağıda sklerenkima ile ilgili verilen ifadeler doğru ise doğru, yanlış ise yanlış olarak tablodaki belirtilen alana yazınız. Tablodaki açıklama bölümüne yanlış olarak belirttiğiniz ifadelerin doğrularını yazınız. Cevap. Üçüncü sklerenkima liflerinin günlük alanda kullanımlarına örnekler veriniz. Cevap, lifler günlük hayatımızda önemli bir yere sahiptir. Giysilerimizin birçoğu pamuk ve ketenden elde edilen liflerin işlenmesiyle üretilir. Aynı şekilde kağıt, çuval, hasır, süpürge, fırça üretiminde de liflerden yararlanılır. Kenevir lifleri işlenerek halat üretimi gerçekleştirilir. bir ikinci Sınıf Biyoloji Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa kırk altı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.